Yan görevle devam ediyoruz arkadaşlar. Hawezar bölgesi Kasvetli Bayırlardayız. Burada Vejinhani geçidi var. Onun sol tarafında Çaresiz Devalar diye bir yan görevimiz mevcut.
They're dying. You must be the new attendant sent to help. You look well enough, I suppose.
Yo, bizi göndermediler.
Go ask the other elders for their thoughts. We need to understand this illness.
Oğlum biz yardımcı değiliz. Yaşlılarla bilgilerini sor dedi. Konuşmaları geçeceğim arkadaşlar.
Everyone with it dies.
Bir sonrakine gidiyorum.
I don't feel good. Everything hurts.
Hangisi? Heh.
It started with
Sonuncusuyla konuşalım.
This sickness is not.
Tekrar Lau'ya gidiyoruz.
Aye, it is deadly for all who became afflicted, though suddenly none have come down with the illness. It defies explanation.
Ne yapmamı istiyorsun?
As for Aldara, she was told to leave the town once we saw that her so-called cure was to touch the afflicted with an amulet. We do not allow the false hope of faith healers here. Then the first death was not the first to come. Go search the pyres of the last hearth for that man's body. I will find someone to take over for me here and meet you soon.
Cesetleri arıyoruz. Hemen burada yakında zaten. Cesetler. İnceliyoruz, inceliyoruz. Bu bölge ha, burada. Can çıktı. Sonra sola doğru gidiyoruz. Bu bölgede ceset mi bu? Yok, şurada parlıyor. Başka var mı burada? Yok. Bu tarafa. Bu cenaze şey yapıyorlar. Burada. Kitap için günlüğü.
I told Aldara I wouldn't go along with this scheme anymore. She used the amulet on me.
Etkileşime geç. Yaşlı Lau buraya geliyor.
He's the brother of our local miracle worker, Aldara. This amulet. This could...
Amuleti bul, temizle. Amulet nerede? Amulet. Abo. Zindan bir de kabus. Vay arkadaş. Gidelim. Daha buradan niye geçtin ya? <coughs> Çekil. Çekilin. Açın kapıyı. Zindanda zaten yara yara gideceğim. Hani zindan görevi için değil de yan görevi için giriyorum zindana.
Lokasyon olarak burada. Geçiş burada. Onun üstünde ışık sığınağı. Şey bölgesindeyiz değil mi? Ha, tamam. Işık sığınağı. Giriyoruz. Zindan büyüktür. Yara yara gideceğim. Görevin olduğu yere doğru yani dolaşacağız. Bulacağız. Bulduğumuz yeri de size göstereceğiz. Maceracı mı? Oğlum bulaşmayayım şimdi ya, dur. Etkinliğe metkinliğe katar beni.
I'm not ready yet.
Dur babacım dur. Buradan mı gidelim? Vallahi gidiyorum. Burada kapı var. Bu kapıyı açmamız gerekecek mi acaba? Hadi.
I need more energy.
Şu alttan gitmeyi deneyeyim mi? Ha, genelde yan görevler burada da olabiliyor. Bir turlayalım o zaman direkt. Siz de ne yapacağınızı bilmiş olursunuz.
Don't have enough energy.
Alalım bari buraya kadar gelmişken. Bu tarafta çıkmadı. Altta çıkacak mı?
I need more time.
O zaman bir de aşağı doğru gidiyorum.
Görev burada değilse zaten onları getirip açmamız gerekecek kapıyı. Eğer görev burada değilse. Ay kapanını.
I need more time.
Şey de burada değil. Buradan yukarıda mı acaba? Yol mu gidiyor buraya? Görev buradaysa üzülürüm ama.
I'm not ready yet.
Öldünüz mü lan? Yaşayacağım yapacağınız işi. Yok, görev için kapıyı açmanız gerekiyor arkadaşlar.
I'm not ready yet.
Mekanik kutu etkileşime geç. Evet, görev bu bölümde değil. O yüzden iki kutuyu da birini buradan, birini buradan alıp kapıyı açmanız gerekecek. Açıl bakalım. Göreve gidiyorum. Kapıyı açtıktan sonra
I need more time.
oğlum ne kadar büyük. Oğlum siz ne belalı bir şey çıktınız ya. Bırakmıyorlar da peşimi. Lanetli misiniz? Nesiniz? Bir durun, bir salın beni ya. Aha çıktı zaten mavi alan.
I need more time.
Aldara'nın muskası. Arkadaşlar şuradaki kapıyı açmanız gerekiyor. O iki kapıyı açtıktan sonra dümdüz buraya gelmeniz gerekiyor. Zindanın girişi burası. Kapıyı açmak için de biri burada, biri burada. Ondan sonra da zaten muska burada. Bunu alınca da tekrar ihtiyarla konuşmaya geri dönüyoruz. Ben zindanı tamamlamıyorum. Siz zindanı tamamlayabilirsiniz. Bu kadar gelmişken.
Not in town.
Tam da olmaz. Tamam. Gerçi burada zaten de ne kadar hızlı gidersek o kadar iyi. Muska için Aldara'yı öldürmek zorunda kaldım. Yapacak bir şey yok.
Oh, a shame. I suppose she wasn't going to hand it over, but so much death for a few coins. I have already begun the cleansing ritual. Place the amulet and stand fast.
Hadi bakalım. Oldu mu şimdi? Bitti mi hastalık?
The amulet is cleansed. The people will heal. It will protect you now. Here, take it.
Adamsın yaşlı lavu. Eyvallah.
I need to... I felt the evil pass through me. I just need a moment to rest.
Hadi bakalım dinlen sen biraz. Görev bu şekilde arkadaşlar.
Oh no.
Aa öldü. Aa diğerleri iyileşti. Oba. Oğlum dinlenecektin hani. Yapacak bir şey yok. Görev bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki yan görevle devam edelim.